Yalnız içerimde bir yangın var.
He.
Yanıyor.
He.
Aynen.
Bir soğuk su içtim diye
He.
bir yudum içersin ferahlanıyor. İçmişim öte yok. Yalnız buramda bir yangın var.
He.
Başka yok.
Bizi de arada.
Yani o da tam şiddetli değil.
He. Böyle.
Şiddetli olsa imkan yok duramaz.
Evet.
Böyle hafif buramda bir sızı var. Şimdi
He, başka bir şey yok da şu anda sıkıntı yok.
yok, çok şükür.
He, iyi maşallah. İyisin iyi.
Aklım yerinde.
Her şey iyi maşallah. İyisin iyi.
Öyle.
Bizden iyisin. Biz bile unutuyoruz ya bazı şeyleri.
Kendime göre kafam yerinde. Ama söylediğim lafı da ne diyeceksem lafı konuşup da uzun uzun yarısını söylerken araya birisi bir laf kattıysa o ben lafımı onu diyemem daha onu artık şey yapamıyor.
He,
Çıkarıp da daha devredemiyor.
şimdi biz seninle konuşuyoruz. Şimdi İsmet abi araya bir laf soktu mu senin öbür laf gidiyor öyle mi?
Ya.
He. Ne yapacaksın? Yaşlılık. Sen şimdi eskilerden yokuş bilenler sağ anlat, sen bir sürü şey anlatıyorsun. Yokuş bilenlerden ne günlerin geçti sen ne gidiyor. Az mı soğuk su içtin? Az mı odun taşıdın dağlardan? İyi.
Ya.
İyi gidi geçtik.
Gargon Han'ını bekliyor yıllardır.
He, Gargon Hanlı Bekir'de çok tıraş yaptı o yerde.
Ormancı
Efendim?
Mahmut Ali
He.
Ama İstanbul'a geldim
Meletli Ahmet
He.
Yavadıllı
Sana
ormancı bunlar. Beni göz almıyor.
Allah.
Meletli'ye dedim ki ya bana bak dedim
He.
Bayağı fındık sonu var mıdır bilmiyorum.
buna. Senin ormancı oğlu dedim.
Kapan kapana gidiyorlarsa onlar da geliyorlar gidiyorlar. Yağışı biraz zannetmiyorum ama sorayım.
Burada da kabadayılar nerede?
Tam tamam.
Avda dedim mezar çubusunu vurduğum vakitte
Ben sorarım. Sorarım, varsa da ayarlanırız.
Ne yaptınız? Akşam toplama yaptınız mı?
deprenin köküne gider.
Kapanırsa şey yaparım.
Kim?
12.30'a kadar. Yeni geldim.
He.
Yeni geldim.
Ya ben diyeyim ki şimdi Boztepe'de diyeyim havai fişek patlatacak onlar patlatacak dedim.
Yani çok iyiydi, çok hastaydı, çok da kötü durumu.
Yok be.
Ben sana durumumu anladım. Hiç pazara yok.
Niye oradan düşük neydi o zaman?
He.
Söylersin muhakkak ya sen gidersin ya ben giderim.
Boztepe bize yakın zaten. Karşı karşıya geliyor.
He.
Size havai fişek
İkimizden biri zarar görür.
Öyle olmazsa ağzımızı çalıştı.
size niye gelir?
He.
Balı sevindin mi?
Ondan sonra o adam daha bağırır.
Balı.
Estağfurullah gözünün savaşım var diyemez.
Daha istemem ama dedim bu sondu ya.
He.
He.
Ama korktu mu sen benden? Yok.
Böyle kalkamıyor
Niye öyle
Evet.
yattığım yerde.
Ciddiyetini muhafaza et.
Yorulmuşum ben.
Evet, evet.
Akşamdan mı kaldın oğlum? Niye?
Öyle silme diyenler var ya,
Sakin oturuyorlar ya.
He.
Çok gördüm diye böyle diye.
Normal sakin oturuyor ya.
Çok.
Bu mu?
He.
He, sakin okuyor. Demin ondan sonra o yana dönüyor, bu yana dönüyor.
Değil mi?
Nasıl yerin rahat mı burada şu anda?
Laf gene öyle de.
Rahatlayabiliyor musun yatağında?
Huzursuz oldu. 2 saattir dönüyor bunlar böyle.
O zaman sen laf edeceksin ona.
Bir baksan rahat değil, bir baksan
He.
Sürekli ne laf edecek?
dinlemiyor.
Ya benim
He.
Çünkü neden de?
aklımda ne diyeyim, ne söyleyeyim ki öyle.
Şimdi burada oturuyor ya.
He.
Buraya yüksek, buraya alçak.
He.
Bu sefer arkaya düşecek gibi diye bu yana geçiyor.
He.
Burası alçak oluyor.
He.
Buraya yüksek.
He. Öyle.
Aslında onu indirirdi de inmiyor.
Bu yana, bu yana bir tane dönüyor.
Yok o
İndirdik de aşağı düştü kaydı.
He, olsun, olsun.
zaman da kayıyor aşağı.
Aşağıya sürekli
Köye gidince rahat dersin köyde.
Ondan sonra tutuyor,
kendi yukarı çekiyor.
Ne?
Köyde diyeyim rahat dersin, yine yatakta yatarsın.
destekliyor, kendini yukarı çekiyor.
Ya.
Kaymasın diye azıcık yukarı tutuyorum.
Ondan sonra kapılara bakarsın yine.
Şey dedim ki İbrahim abi
Ben diyor sonra arkam çukurda kaldı.
He.
Bir
Zalimlik.
yabana gidelim.
türlü rahat edemiyor yani.
He.
Nereye?
Samet iyi çekti.
Köyde dedim yok.
He.
Ya burada sana de şey falan rahat edemiyorum.
Hep İhlas'ın gazetecisi mi şey yapacak, internete yükleyecek?
He. İyi de.
Sen de yüklersin internete, ver.
Nerede defa gidesiye karar verdik.
He, yarın gideceğiz Allah izin verirse. İyi, hayırlısı olsun.
Allah'a.